Pasliga'da e, ikinci sezon gecenin dördüncü ve son maçında bir tarafta BORUSSİA STEAUA, e, diğer tarafta ÇARESİZ F K vardı. Güzel bir mücadele oldu. E, derbi tadında bir mücadeleydi demek isterdik ama e, BORUSSİA STEAUA ligde yeni bir takım. E, lige adapte olmaları biraz zaman alabilir. E, aslında yeni bir takım demeyelim. Eski takımlarda oynayan abilerimiz vardı çoğu. Sadece beraber takım oyunu yapamadılar bugün. E, siz de güzel bir galibiyet aldınız sanırım. Bu sezon e, lige tekrar yeni geldiniz, geri döndünüz. Hazırlık maçıydı. Güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese. Güzel bir maçtı. Farklı kazandık. Çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. İlk yarı, ikinci yarı hiç şans vermedik. Rakibimize tebrik ederim. Yeni katılmışlar. Biz de uzun bir aradan sonra tekrar bir maç yapmış olduk. İkimiz de güzel maç çıkardık. Bu kadar.
Bize BORUSSİA STEAUA ve ÇARESİZ F K'ya ilerideki maçlarındaki takımlara başarılar dileriz. İyi akşamlar.